Herkese merhabalar arkadaşlar, Adana'dayım. Adana'da Köylüm Döner'e geldim. Köylüm Döner'in esintisini yapacağız arkadaşlar. Sırf bunun için Adana'ya geldim. Hemen girelim, önce nasıl yapıldığını görelim. Ondan sonra aynısını evde yapacağız. Hemen içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, Fuat Usta'nın yanına geldik. Nasıl Fuat Usta?
Bomba. Birazdan alev alacak buralar. Hazır olun.
İskenderun'dan esinti yemek için senin yanına geldim.
Fuat'ın esintisi.
Fuat'ın esintisi.
Egolu bir isim.
Aynen öyle.
Şöyle başlıyoruz arkadaşlar.
Heh.
Bunun altı köz.
Köz, birazdan onu da göstereceğim. Önce o saçın üzerinde böyle yağı eritiyorsun değil mi?
Misler gibi baba.
Tamam, yağlar eklendi. Hafiften ateş böyle alev aldı.
Puan geliyor. Hazır mısınız?
Evet, bomba dokunuş geliyor.
Gel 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 gel.
Tavuklar döküldü. Oo, mis gibi sulu sulu tavuklar döküldü sacın üzerine. Bu ikinci pişme aşaması. Üç aşama var arkadaşlar burada. Birincisi döner takılıyor, pişiriliyor, kesiliyor. Daha sonra sacın üzerine alınıyor. Bu şekilde saçta da pişiriliyor.
Ondan sonra da mangala gireceğiz arkadaşlar. Ama nasıl abim kendi yaşıyor olayı, ben değil, Allah'ını severim.
<laughs> Tavuklar döküldü.
Abi adam hazır.
Boldan boldan ekledi.
Evet, şimdi malzememizi alacağız. Abi şöyle gösterelim.
Heh.
Bak.
Tavuklardan sonra şöyle domates dokunuşu geliyor değil mi?
Evet, domatesimiz taze günlük.
Günlük taze domatesler saçla buluştu.
Evet, gün içerisinde buluştu ve şimdi sıra.
Görüntü patladı. Bitmiyor dedin. Şöyle sarımsakları göstereyim. Bu közde değil mi? Közde yapılıyor Lokum kıvamına gelmiş sarımsaklar girecek birazdan.
Evet abi, bir közlenmiş. Lokum kıvamına gelmiş sarımsaklarımız tüm tüm.
O kenarlara sarımsakları serpiştirdi.
Evet, demeyin bu kadar az mı?
Ee, püre haline, bu tazesi.
Sarımsak. Evet.
Hem tazesinden ekliyorsun, aromasına aroma katıyorsun bunu.
Aynen, durum öyle.
Ustam sen biliyorsun bu işi.
<laughs> Evet, şimdi asıl konuya geliyoruz.
Muhteşemsin.
Şimdi her şeyi yapabilirsin abicim ama lezzet vereceksin. Lezzeti nasıl vereceksin? Baharatla hissederek.
Ha, şimdi baharat dokunuşu gelecek diyorsun.
Evet abi, acıyı atıyorum.
Oo, boldan boldan giriyor diyorsun. Pul biber ekledin.
Yanmaya hazır mıyız?
<laughs>
Allah Allah!
Bu eklediğin kimyon mu?
Evet abicim.
Oo, yakışır.
Yakışır. Şimdi böylelikle biz ne yapmış oluyoruz biliyor musun? Çoğu insan tavuktan tiskinmiş hocam. Artık bariz bir şey. Tavuğun çiğliğini öldürüyoruz. Hem elimizde böyle kalan saçlı bir koku var. Tavuk kokusu. O ölüyor hocam.
Süper, muhteşem.
Lezzete biniyor. Şimdi tuz oranı bak, bunları atarken böyle gramaj falan yok. Bak, göz kapalı bak abi.
Ha, hissedeceksin.
Bu arada dumandan he bak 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 bak.
<laughs> Tuzunu da ekledin, hissederek.
Bak ne oldu? Fazlası bay bay geri.
<laughs> Süpersin.
Evet, sonra geliyoruz. Şimdi her şeyi yaptık.
Ha, alt taraftan değişik şeyler yapacaksın herhalde, çıkaracaksın.
Evet. Her şeyi yaptık.
Olay burada patlıyor diyorsun.
Şimdi sevgimizi vermeye geldi.
Ha.
Ne yapacağız? Okşayacağız abi.
Oksijen, onlara masajını yapacaksın.
<laughs> Bak gel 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 gel.
Oo, şuna bak. Mis gibi gözüküyor. Harmanlıyorsun sen onları.
Evet.
Havada dans ettiriyorsun resmen.
Allah Allah!
Oo.
Abi zıplamaya başladılar.
<laughs> Süpersin, muhteşem. Mis gibi kokular yükselmeye başladı burada.
Abi gel bak şöyle tane tane bak. Gel içeriye gel gel gel.
Oh, şuna bak. Apocan nasıl gözüküyor?
Şahane.
Süper ya, çok güzel. Mis gibi koktu dediğim gibi. Odun ateşinin vermiş olduğu o lezzet de bunun içerisine işlediği için lezzetine lezzet katacaktır.
Evet.
Şimdi daha bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi diyorsun.
Şimdi özel ekmeğe gireceğiz.
Aşama üstüne aşama yaşıyoruz. Özel ekmeği hemen bekliyorum sabırsızlıkla. Evet arkadaşlar görüyorsunuz tereyağı çalışması yapılırken bu arada hemen alt tarafı göstermek istiyorum size. Dediğim gibi şöyle gördüğünüz gibi odun ateşinde pişiyor. Mis gibi, yani burada lezzeti veren aslında diğer yandan da bu. Fuat Ustam şimdi ne yapıyoruz? Artık dürüme geçebiliriz değil mi?
Evet. Buna dürüm denebilirse.
Tamam. <laughs> Evet, Fuat'ın esintisi için yağ çalışması yaptın.
Evet.
Tabi olmazsa olmazı bu samandağ biberi mi?
Evet. Evet. Biz biberi alıyoruz, salça gibi çekiyoruz hocam. Ondan sonra bunu her zaman Adanalı olan bilir, damda kurutuyoruz. Şöyle salça kıvamına geliyor ama
Hmm. O orijinal ev yapımı salçayla yapıyorsun.
aynen öyle. Acıyı
Sıvı yağ, tereyağı, acı hepsi girdi. Ekmekte boş yer bırakmadın.
bırakmadım ama bu bir de işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Ekmeğin arka yüzü bu.
Bu ekmeğin arka yüzü mü?
Bir de iç yüzü var bunun.
Oo, görüntü patladı. Ne var bunun içerisinde?
Hocam bunun içerisinde devlet sırrı var.
<laughs> Benim gördüğüm kadar sen söylemiyorsun ama bak maydanoz gördüm.
Evet.
Sarımsak görüyorum.
Evet.
Bir de yeşil sarımsak da mı var?
Evet.
Süper. Başka bir şey?
Abi o da bağımlılık yapan maddeler var ya.
<laughs> Çin tuzu mu koyuyorsun abi, ne yapıyorsun?
<laughs> Onu açıklayamıyorum. Yok abi.
<laughs> Evet tamam.
Çin tuzuyla hayatta işim olmaz.
Süper. Şöyle iyice ekmeği muhteşem kıvama getirdin. Çevirdin hemen arka yüzünü.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Gel abi gel gel gel. Tavuğun konuşma sesine gel. Yanaş böyle bak.
Aa.
Görüyor musun bak. Bakın abi şöyle tereyağını ortaya bıraktı.
Oo, yağlar ortada toplandı. Tavuklar kenarda. Tavuklara ne yapıyorsun abi sen? Banyo banyosunu yaptırıyor.
Banyo yaptırıyoruz abi.
Tavukların değerine değer katıyor. Tavuklar da burada bize bir şeyler söylüyor sanki. Yeter diyor lezzetim. Doruklarına ulaştım diyor. Beni artık ekmeğin arasına ekleyebilirsin.
Abi.
Konuşuyorlar. Cozur cozur sesler geliyor Fuat Ustam. Ne diyorsun?
Abi sen de bu işi öğrenmişsin. Ben de onlarla konuşuyorum ama sen de anlamaya başladın. Ben korkuyorum şu an senden. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Evet, şimdi ekmekle tekrardan baş başayız.
Abi başlayabiliriz.
Arasına artık o lezzetin doruklarına ulaşmış tavuğundan ekliyorsun.
Şunu söylemek istiyorum. Biz dönerimizi gönlümüzün yettiği kadar koyuyoruz.
Oo.
Bak terazi yok.
Süpersin ya. El ayarı diyorsun.
El aya.
Yılların vermiş olduğu bir göz kararı var diyorsun.
Tabi tabi. Yok abi gönlümün yettiği kadar. Yani bu ben bununla gözüm doydu mu?
Gönlümün yetti. He.
Doydu. Müşteri de doyar.
Bitti diyorsun. Hemen akabinde bir, burada bir kaşar çalışması görüyorum. Yanlış mıyım? Kaşar dokunuşunu da yaptım burada Fuat Usta.
Evet. Yapma. Onu bana yapma. Üf, üf, üf.
Devam ediyorsun. Kenarına tereyağı sürdün.
Evet. Şimdi asıl.
Şimdi olay burada patlıyor bak. Burada eklediği arkadaşlar közlenmiş kırmızı biber değil mi? Yine köz ateşinde bunu pişiriyor.
Evet. Aynen öyle. Kendim közledim.
Ee, paramparça ediyorsun onları. Akabinde arasına yerleştiriyorsun.
Aynen öyle. Ve son dokunuş. Baharatını aldı.
Heh.
Her şeyini aldı. Bakın arkadaşlar.
Şimdi artık kapanış çalışması.
Abi ben buna kıyamam ya.
Vallahi ben de tablo gibi oldu.
Ben bunu yatasım var ya.
<laughs> Ne yaptın bunu, sarıp sarmaladın, dışındaki desene bakar mısınız?
Yatasım var ya.
Hem lezzet hem desen, yani efsane bir şey beklediği belli bizi. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü istasyona mı gidiyoruz ustam?
Mangala.
Mangala geçelim hemen.
Bakın bunu böyle alıyoruz bu. Kobra Fuat.
<laughs> Şöyle gösterelim. Köze yatırdın sen onu. Boylu boyunca. Köze zor sığıyor.
Evrek gibi.
Süpersin. Evet, bu şekilde artık arkalı önlü ne olacak bu? İyice çıtırlaşacak. Ondan sonra da biz bunu afiyetle de tüketeceğiz.
Ondan sonra dilim dilim.
Yanlış mıyım? Lokmalık yapacağım.
Aynen öyle. Birazdan hep beraber tadımına bakacağız zaten.
Tamam.
Evet Fuat Ustam oldu değil mi bu? Çıtırlaştı.
Abi baksana abi ya.
Oo, mis gibi gözüküyor.
Abi fakir levreği, Adana'nın deli çocuğu, Karşıyaka'nın çılgın çocuğu Fuat Usta.
Çıtır çıtır olmuş. Bak.
Allah Allah. Ver abi şöyle geliyoruz bak.
Evet, çıtırtılar eşliğinde şöyle lokmalık haline getiriyorsun. Yanlış mıyım?
Aynen öyle reis.
Tam böyle lokmalık haline getirip en son sunumunu yapacağım bize.
Evet.
Ne kadar Fuat Ustam bunun fiyatı?
Abi şu şöyle gördüğünüz bakın şöyle levrek gibi yetmiş beş T L.
Bu şekilde yetmiş beş.
Evet abi içinde altı yüz gram tavuk var zaten görmüşsünüzdür.
Süpersin.
Gönlümün yettiği kadar attım.
Boldan boldan ekledi. Biz o zaman sofraya geçelim.
Aynen öyle.
Son sunumunu sofrada gösterelim.
Şuna baksana abi ya.
Oo, mis gibi gerçekten ya.
Çılgın mı?
Çılgın. <laughs> Evet, sonunda geldi.
<laughs> İşte geliyor özel harekat. Baba şöyle göster Fuat'ın esintisi.
Süper ya. Çok güzel bir sunumla. Şu tabağın güzelliğine bakar mısın?
A Aynen.
Çok güzel gözüküyor. Beraber yiyelim.
Aslında işin gerçekten asıl noktası bu. Yaptığını keyifle yiyebilmek abi. Ben çocukluğumdan beri otuz senedir yiyorum. Şöyle abi gel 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 gel.
Şöyle sosuna da batıran değil mi? Şimdi bu sosun içerisinde ne var?
Abi tabii ki. Abi bunun içerisinde yoğurt var, tahin var, sarımsak var.
Tahin de var.
Abi şöyle bak aşk keyif.
Oo. Bunun yeme olayı bu değil mi?
Evet headshot headshot atacağız.
Hmm, çok güzel sos. Tahin var, sarımsak da var zannedersem. Maydanoz var.
Aynen bu şu an tavuğun tadını hafifletiyor. Ona göre ayarlamışım.
Hmm, dengeliyor diyorsun.
Denge.
İnanılmaz güzel yakışmış. Bu sosun da tarifini de aldığımıza göre şunu diyorum. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Aynısını yapmaya çalışıyorum.
İçimdeki hisler diyor ki herhalde beni geçeceksin. <laughs> Korkuyorum şu an.
<laughs> Yok, estağfurullah. Yaklaşmamız yeterli.
<laughs> Baş tacıdır.
Teşekkür ettik. Ben hemen İskenderun'a geçiyorum o zaman. Tarifin malzemelerimi alacağım. Tarifin yapılışına geçiyorum.
Herkese afiyet olsun. Kim gelirse başımızın üstünde yeri var. Allah Allah! Adanalı deli çocuk.
Evet arkadaşlar, Adana'dan geldik. Anne evindeyim. Nasılsın anneciğim?
İyiyim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol anneciğim. Sen nasılsın? İyisin, her şey yolunda.
Allah'a şükür iyi. Sizi gördüm daha da iyi oldum. Hoş gelmişsiniz.
Süpersin.
<laughs> Canlarım benim.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir döner yapacağız. Döner sistemini de kurduk. Muazzam bir tarif bizi bekliyor, öyle söyleyeyim. Lezzetinin tadına sen de bakmanı istedim onun için. Annemi kışlık evinde izlediğim gibi. Ve ne yapıyoruz? Hemen Yemek Sepeti mahalleye girelim. Tanıdığımız, güvendiğimiz esnafımdan hemen hızlıca siparişlerimizi verelim. Yemek Sepeti'ne girdim. Buradan mahalle kısmına tıklıyorum. Bana en yakın tanıdığım, güvendiğim esnafıma girdim. Şöyle domates alıyorum. Kapya biber alıyorum. Soğan alıyorum. Sepetime gidip siparişimi onaylıyorum. Evet arkadaşlar, siparişlerimiz hızlı ve eksiksiz bir şekilde kapımıza ulaştı. Malzemelerimizi dizdik ve anne neyle başlayalım biliyor musun? Önce tavuklarımızı soslamakla başlıyoruz işe. Tavukları tepsiye ekledik. Bunları böyle iyice açmanız gerekiyor arkadaşlar. İyice açtıktan sonra çalışmanız gerekiyor. Yarısı tavuk göğsü, yarısı da but olması gerekiyor. Ve ne yapıyoruz? Bunun içerisine ortalama bir buçuk su bardağı yoğurdu ekliyoruz. Beşer kilo ayarladım arkadaşlar. beş kilo but, beş kilo da tavuk göğsü. Ve şimdi de ne yapıyoruz? Ortalama bir buçuk yemek kaşığı toz biber, soğan tozu ekliyorum. Bu da ortalama bir yemek kaşığı. Sarımsak tozu ekliyorum. Aynı oranda bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı köri baharatı. Karabiber dokunuşu yapıyorum. Bundan da Ortalama bir tatlı kaşığı kadar eklemek gerekiyor. Şöyle dört yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bu ikilikti arkadaşlar. Bu dört yemek kaşığı tekabül ediyor. Bir çay bardağı da sıvı yağ çalışması yapıyorum buna. Oh, mis gibi. Bu kadar yeterli. Son olarak da bunun üzerine tuz çalışması yapıyorum. Ve artık bunu iyice bir harmanlayalım. Bu arada iki tane tepsimiz var. Onu da gösterelim hocam. Şöyle iki tane tepsiye aktardım bunu. beş kilo beş kilo olacak şekilde tüm malzemelerin iç içe geçmesi gerekiyor. Homojen kıvamına gelene kadar durmadan karıştırıyorum bunu. Evet arkadaşlar, şöyle ne yapıyoruz? Tavukları şişe artık dizebiliriz. Deniz de sağ olsun bana yardımcı oluyor.
Merhaba.
<laughs> Biraz işken, işin işkencesini <laughs> çekiyor ama yapacak bir şey yok.
Her şey çok güzel.
<laughs> Şöyle tek tek bunları ne yapacağız arkadaşlar? Şişten geçirip fazlalığını da alacağız böyle sarkan kısımları. Şuna bak, mis gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizdim bunu tek tek üst üste dizdim. O tıraşlama işlemini hafiften hafiften yaptım. Çok sarkanları aldım. Hemen ne yapıyoruz? Döner makinesine takabiliriz bunu. Evet, makineye de taktık. Şöyle bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi tavuğumuzu taktık. Ateşimizi de yaktık. Artık böyle ağır ağır pişecek. Kesip kesip diğer aşamalara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu ağır ağır pişerken biz de ekmeğin üzerine süreceğimiz o maydanozlu karışımı hazırlayalım. Şöyle yarım demet maydanozumuz var. Sap kısımlarını kenara alabiliriz. Bunları şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle beş altı adet yeşil soğanın sapını aldım. Bunları da aynı yöntemle inceltiyorum. Evet, yeşil soğanlar da tamam. Arkadaşının yanına alıyorum. Hemen sarımsaklar devreye giriyor. Evet, sarımsakları da ince ince doğramaya devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi önce ne yaptım? Yanlamasına kestim. Daha sonra ufalıyorum bunları. Sarımsaklar da tamam. Bunları da arkadaşların arasına gönderiyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ekmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir parça sıvı yağ ekliyoruz önce ekmeğe. Sıvı yağı her tarafa yayıyorsunuz. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen elinizde bir parça biber salçası. Şöyle bir sürttüre sürttüre ekmekte beyaz yer bırakmıyorsunuz. Hemen akabinde yapmış olduğumuz yeşillikten üzerine aktarıyoruz. Elinizle şöyle bastıra bastıra istediğiniz kıvama getiriyorsunuz. Ve olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın. Ekmeğimiz hazır. İki tane hazırladım bu şekilde. Ekmekleri kenara alıyorum. Şimdi de sosun yapılışına geçiyorum. Şöyle bir kasenin içerisine önce ev yoğurdu ekliyorum. Bir su bardağı da süzme yoğurt ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar tahin ekliyorum bunun içerisine. iki diş sarımsak ekliyorum. Biraz da ince ince doğranmış maydanoz ekliyorum buna. Ve bunu böyle bir iyice bir karıştıralım arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir sos oluyor bu. Homojen kıvama gelene kadar durmayacak. Evet, sosumuz hazır. Bunu kenara alıyoruz. Hemen dönerimizle ilgilenelim. Evet, gördüğünüz gibi dönerimiz iyice karamelize olmuş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok pişen yerlerinden şöyle tutalım. Şuradan üstten üstten gireceğiz. Böyle ince ince kesiyorum artık. Evet, keserken kapattım ki elim yanmasın diye. Şöyle ince ince kesiyorum artık arkadaşlar. Dediğim gibi mis gibi kokular Çıktı. Bunları bir keselim. Daha sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Bunları kese kese devam edeceğiz. Dış yüzeyi piştikçe biz ne yapacağız? Keseceğiz, devam edeceğiz pişirmeye. Şöyle yağları da görüyorsunuz. Şıpır şıpır damlıyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzey kısmını temizledim ve ne yapacağız? Bu ikinci katta pişecek. Biz de bu arada hemen kömürümüzü ve odunumuzu yakalım, hazır olsun. Evet arkadaşlar, bir tarafa odun ekledim. Diğer tarafa da kömür ekledim. Şöyle yakından gösterelim. Bunları yaktım usul usul. Başta bunlar bir yansın. Sonra daha sonra ne yapacağız? Dürümümüzü hazırlayacağız. Kömür yanana kadar biz de şöyle sarımsakları ne yapacağız? Şişe geçiriyoruz. Közde çevirmek için hazır edelim bunları. Kırmızı kapya biberlerimi attım. Şöyle sarımsağımı da ne yapacağım? Közleyeceğim. Şartlar uygun. Etimizin bir kısmı pişti. Pişirmeye devam ediyoruz. Bunlar da pişsin, diğer aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle biberler közlendi. Sarımsaklar da hazır. Şimdi ne yapalım? Domatesimizi doğrayalım. Kaşarı rendeleyelim. Ardından artık dürümümüzü yapıp köze atabiliriz. Evet arkadaşlar, malzemeleri şöyle göstermek istiyorum. Domatesleri böyle küçük küçük doğrayacaksınız. Kaşarları rendeleyeceksiniz. Annem de bana yardımcı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi közlenmiş biberleri de şöyle ince ince doğrayacaksınız. Birazdan sarımsakları da doğrayacağız. Közlenmiş şöyle sarımsaklar var. Bunları da hazır ettikten sonra dediğim gibi dürüm aşamasına geçeceğiz. Tüm malzemeler hazır olduğuna göre şimdi hemen közün yanına gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişmişler. Burası odun ateşi. Odun ateşinde ne yapıyordu? Tavuğu tekrardan pişiriyordu. Şöyle saç tavamı ekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık saçın içerisine tavuklarımızı ekleyebiliriz. Evet, ortasını açtım. Orta yere de şöyle tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlarına da domates ekliyorum. Oh, lezzetine lezzet katacak bu. Bir parça kimyon ekliyorum. Biraz daha pul biber ekliyorum. Pardon, toz biber. iki üç diş sarımsak ekliyorum buna. Ve bunların hepsini şöyle iyice bir harmanlayalım. İyice bir karıştıralım. Tüm lezzetler iç içe girsin. Şuna bakın, mis gibi kokular yükselmeye başladı. Oo, inanılmaz güzel kokuyor arkadaşlar. Domatesler çok az öldükten sonra hemen dürümleme çalışmasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu istediğimiz kıvama geldi. Artık ne yapıyoruz? Ekmeğin arasına bunları dizebiliriz. Şunun güzelliğine bak. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi bu şekilde hazırlamıştık. Bunun arka yüzünde çalışacağız tabii. Burada ne yapıyoruz? Tavuğumuzdan böyle boylu boyunca gezdiriyoruz bunu. Of, ateş gibi elim yandı. Şöyle tek düze dizdim. Mis gibi de dediğim gibi kokuyor bunlar. Hemen akabinde ne yapıyoruz? Bunların üzerine bir kaşar çalışması yapacağız. Boylu boyunca onu da dizdim. Burada kaşarı arttırabilirsin veya azaltabilirsin. Tamamen sana kalmış. Hemen ardından közlediğimiz biberleri ufak ufak doğramıştık. Onları şöyle ekliyorum. Bunu da boldan boldan ekledim. Bu da efsane bir lezzet katacaktır. Ve közlediğimiz sarımsaklar, antibiyotik niyetine bunları böyle ufak parçalara ayıracağım ve arasına şöyle ekleyeceğim. Bu da ağızda böyle bomba gibi patlayacak. Lezzet bombası diyebiliriz aslında buna. Sarımsakları da ekledik. Şimdi de kapatma aşaması. Şöyle tutarsın onu. Şuradan yakalarsın. Kaçmasına izin vermezsin. Bir toparlarsın. Kendine doğru çekersin. Ardından yavaş yavaş katlamaya gidersin. Ve olay işte budur. Hemen akabinde şöyle tutup ızgarana eklersin ve bunları şöyle bir kapatırsın. Artık bunlar Közde buluşabilir. Büyük bir heyecan ve mutlulukla bunları közde buluşturuyorum. Arkalı önlü çıtırlaştıracağım. Sonra afiyetle tüketeceğiz artık. Bir tarafı pişti. Şöyle göstereyim size de. Çıtır çıtır oldular gördüğünüz gibi, tam istediğimiz gibi. Diğer tarafta çıtırlaşsın. Artık lokmalık keseceğiz. Evet, şöyle alt kısmını göstereyim. Şuna bak ya, mis gibi. <laughs> Artık doğrama tahtasına alabiliriz bunları. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır oldu. Şöyle lokmalık ne yapacağız? Bunları bir keselim arkadaşlar. Oo, çıtır çıtır. İnsan gerçekten heyecanlanıyor. Şöyle tabağa bir tanesini doğramıştım ve şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Sırasıyla dizeceğim. Şunun görüntüsüne bakın ya, muazzam değil mi? on numara beş yıldız bence. Hepsi tüm tabağı kapladı. Annemle beraber oturacağız, bunun keyfini çıkaracağız şimdi de. Biraz da şöyle üzerine maydanoz çalışmasını yaptı. Bomba gibi de patladı. Ve artık tadıma geçebiliriz arkadaşlar. Evet anne, gördüğün üzere mutlu sona yaklaştık.
Evet, çok harika bir şey oldu ya.
<laughs> Güzel mi?
Vallahi ellerine sağlık.
Daha yemedin ama görüntü güzel.
Ama görselliği bile celbediyor. Gel ye beni diyor. Yani gerçekten ellerine sağlık, harikasın.
Şöyle.
Her zaman gibi süpersin.
Senin de eline sağlık. Sen de yardım ettin.
Büyük emek sende.
Sen de yardım ettin kamera arkasında temizliği toparlaması, çünkü çok bulaşık çıkaran da bir tarif.
Vay olsun olsun Allah. Aha.
Uğraştırıcı bir tarif ama sonuçta o dışarıdaki lezzeti acaba yakalayabildik mi?
Evet.
Hadi anne başlayalım. Şöyle bir tanesinden tutuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu nasıl yiyeceksin biliyor musun anne?
Hı.
Şöyle tutacaksın. Şu sosuna batıracaksın.
Hmm.
Sen de bir batır.
Aa, böyle çok mu?
Aynen. Ve şöyle afiyetle tüketirsin.
Allah muvaffak etsin Rabbim. Hı, hı, harika.
Hmm.
Tek kelimeyle nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Harikalar yaratmışsın. Çok güzel bir tarif. Ellerine sağlık. Çok güzel. Hakkını vermişsin. Malzemesiyle, her şeyle mükemmel.
Harbiden çok güzel olmuş ama ya.
Efsane bir döner ya.
O sarımsağın lezzeti ayrı geliyor.
Evet.
Közlenmiş biberin lezzeti. Döner zaten çok güzel pişmiş.
Her şeyle dört dörtlük.
Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız diyorum. Fuat Usta'ya yaklaşmışız yani.
Güzel.
Fuat Usta kadar yani bir dışarıdan biri gelse yese Fuat'ı bilse bu Fuat Usta'nın esintisi mi der.
Bakar mısın? Kaşarı bile sünmüş. Bu kadar güzel. Közde pişirmene rağmen efsane bir kaşar olmuş ve çok güzel.
Şuna baksana şöyle. Gel anne sen de batır. Şöyle bir batıralım.
Yani çok nefis. Hı hı.
Oo, daha ne olsun ya.
Çok harika.
<laughs> Sosu ayrı güzel.
Sosu da ayrı güzel, ayrı bir lezzet. Dönerin kendi içi daha ayrı bir lezzet. Efsane tek kelimeyle ellerine sağlık. Her zamanki gibi süpersin. Allah şansını, bahtını açık etsin oğlum.
Afiyet olsun annem.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Başarının devamını dilerim.
Biz bunların keyfini çıkaralım anne. Var mı son söylemek istediğim bir şey takipçilere?
Ellerine sağlık. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<laughs> Teşekkürler.
Kolay gelsin. Allah muvaffak etsin.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Başarılar sana.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın. İyi günler.
Kendinize çok iyi bakın.